En son geçen yıl bu düğünde kamerayla görüntülendi. En son görüldüğünde ise bayramdı. Bir hafta önce Kayseri'nin Talas ilçesindeki evinin önünde abisi Ahmet Tuna ve arkadaşı Türkan'la birlikteydi Dilruba. Komşularıyla bayramlaşıp şeker toplayacaktı üç çocuk. Evin önünden ayrıldılar, geri dönmediler. En son kimin kapısını çaldılar, nereye gittiler, kim ya da kimlerle karşılaştılar, başlarına ne geldi bilinmeden kayıplara karıştı üçü birden. Ateş düştü çocukların evlerine. O ateş bir haftadır yanıyor. Ay ve Tekin aileleri perişan oldu. Zaman durdu iki evde. Çocuklar bulunana kadar da duracak.
Ne akşamlar oluyor, ne sabahlar oluyor. Ne akşamlar oluyor, ne sabahlar
Kayıp torunu Türkan'la aynı ismi taşıyan babaannesi günlerdir ağıt yakıyor.
Kırdın kolumuzu, dalımızı, belimizi. Türkan'ım. Yerine bin kere, bin kere ben öleyim Türkan'ım.
Talas günlerdir karış karış aranıyor. İzi bulunamadı yedi sekiz on yaşlarındaki çocukların.
Ama umut ediyorum ki en kısa zamanda çıkıp gelecekler sağ salim. Ama artık onların şu durumda psikolojilerini düşünerek daha çok üzülüyorum. Ama gelecekler, inanıyorum sağ salim inşallah.
Bu umut ayakta tutuyor aileleri. Zaman zaman şüpheye kapılsalar da peşlerinde olacaklar çocuklarının.
Bu çocuklar yer yarılıp da yerin içine girmediler.
Ve Kayseri polisi, sivil savunma ekipleri de kararlı. Üç çocuk bulunana kadar seferber olacak herkes.